Şimdi arkadaşlar, insanlar bunları yılan diye öldürüyor. Bu oluklu kertenkele. Türü de tükenmek üzere olan çok güzel bir canlı. Odunlarımızı boşaltırken çıktı. Tabi ben onun ne olduğunu bildiğim için çok da sağlıklı maşallah. Tuvaletini yapıyor korkudan şu anda. Bunu öldürmeyeceğiz. Kafası üçgen değil. Zehirli değil. Yılan değil. Hoş yılan bile olsa günah bir hayvan. Çok sakin bir hayvandır. Kafası düzdür. Kertenkele türüdür. Daha ne anlatabilirim? Rengi böyle oluyor genelde. Rengi. Kafası üçgen olmaması, kafasının düz olması bir yılanın zaten zehir dişleri yok demektir. Ama bu yılan da değil aynı zamanda. Şimdi bunu güzel bir yere bırakıyoruz. Öldürmüyoruz. Şöyle şurada işimizden, biz şurada iş yapıyorduk odunlarda. İşimizden öbür tarafa koyuyoruz. Ve hayırlı yolculuklar diliyoruz kendisine. Hadi Allah'a emanet. Şimdi şöyle bu ölü numarası yapar. Taktik budur. Şimdi bak, ölü numarası şimdi gazlayacak. Şimdi bak. Evet, gazladı. O gider yolunu bulur. Uğraşmaya gerek yok. Hiçbir hayvan zararlı değildir. Zararlı olan biziz. Sevgiler.